Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Ne zamandır video çekmiyorduk.
Hoş geldiniz.
Düzenli olarak video çekeceğiz bundan sonra. Liglerin en iyi kadroları yapacağız. Şimdi Premier Lig'de başlıyoruz. Hangi formasyon oynuyorsun?
4-4-2 oynuyoruz ama şu an Yağız Aydoğan, bir saniye, şu an gündemimizde olan virüsten dolayı ne diyoruz?
Ben 4-4-3-3. 4-3-3.
Herkes evde kal.
Evde kalsın.
Evde kalın arkadaşlar. Video çekin, oyun yapın, bir şeyler yapın. 4-4-2 formasyonunda ben de kalede Alisson diyorum.
Bende de Alisson var. Tartışmasız en iyi kaleci.
Sağ bekte Arnold diyorum.
Ben de Alexander Arnold diyorum.
Sol bekte Robertson diyorum.
Robertson. Full aynı. Stoperlerde Vertonghen'le Van Dijk.
Ben de Van Dijk ve Çağlar Söyüncü milli takımımızın oyuncusu.
Ve orta sahaya Ndombele, Mason Mount, Kevin De Bruyne var.
Ben orta sahada ön libero çiftliği gibi düşünün. Wijnaldum ve De Bruyne. Sağda Raheem Sterling, solda Heung-min Son.
Ben de sağda Muhammed Salah, solda Mane. O forvette de Harry Kane.
Ben de iki forvette biri Jamie Vardy, Leicester'da öbürü Sadio Mane.
Evet. Tamam, şimdi bırak
Bunun değerlendirmesi hangisi daha iyi olduğunu izleyicilerden alacağız.
yorumlara yazın.
Kaldırıyoruz.
Premier Lig bitti. Şimdi Bundesliga'dayız.
Bundesliga'da Mönchengladbach'ın başarılı kalecisi Hans Sommers diyorum.
Ben kaleye Manuel Neuer diyorum.
Evet, defansta
Sağ bekte Joshua Kimmich.
bende de sağ bekte Klostermann.
Klostermann. Benim sol bekte Schulz var.
Bende de Schulz var.
O stoperlerde Boateng'le Pavard var.
Bende Pavard ve Alaba var.
Orta ben 4-4-2 oynuyorum burada. Sen ne oynuyorsun?
Ben de aynısını oynuyorum. Havertz ve Sabitzer var.
Bende de Havertz ve Sabitzer var. Sağda Sancho.
Bende Nkunku.
Solda Hazard. Thorgan Hazard.
Bende Wolfsburg.
Forvet'te Lewandowski ile Haaland.
Bende Timo Werner'le Lewandowski var. Benim Bundesliga'm bu. Siz değerlendirin arkadaşlar. İspanya'ya geçiyoruz.
İspanya'da
La Liga'da Valencia'nın başarılı Hollandalı kalecisini ben bir numara yazdım. Klaassen.
benim kalecim Ter Stegen.
Defansta Semedo, Umtiti ve Ramos, Marcelo dörtlüsü.
Bende Sergi Roberto, Pique, Ramos, Marcelo var.
Orta sahada Odegaard, Portu, Rakitic ve Oyarzabal.
Bende De Jong ve Arthur var. Sağda Messi, solda Vinicius Junior, forvetimde Griezmann.
Benim forvetimde Messi ve Suarez. Tabii ki gol kralı, çok iyi ikili.
Benim Messi sağda.
La Liga'da değerlendirelim bunları da arkadaşlar.
Bu hepsini teker teker yoruma yazın hangi liglerde hangisi daha iyi.
Evet, İtalya Serie A'da de kalede Handanovic var.
Benim kalede Handanovic var, evet.
Defansta Theo Hernandez, De Vrij, Inter'den Merih Juventus milli takımdan ve Gabbiadini.
Sağda Soma, sağ bekte. Stoperde Skriniar, öbür stoperde Merih Demiral, bir de Caldara sol bek.
Caldara çok güzel.
4-4-2 oynuyorum ben burada da.
Ben de Dybala, Pjanic, Matuidi ve Cuadrado, Juventus'un efsane oyuncusu.
Ben de Cengiz, Lucas Leiva, Parolo. Lazio'da oynuyor ikisi orta sahada. Levia ile Parolo.
Forvet'te Lautaro Martinez.
Sol orta sahada Dybala, forvette Lautaro Martinez, Ronaldo.
Bende de Martinez ve Ronaldo biraz daha benzer oldu Serie A'da. Değerlendirmeli yorumlara yapalım ve like etmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz Baba Transfer.